Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Material U I'nin Snackbar'ına bakacağız. Bu Snackbar'ı nedir? Ne ifade ediyor? Bu Snackbar arkadaşlar, bir aksiyon aldığınızda ya da bir şey olduğunda sizi böyle bilgilendirmeye yarayan notifikasyonlar gibi düşün. Hani bir web sitesinde denk gelirsiniz ya, sağ üstten bir şey çıkar, sol üstten bir şey çıkar ya da ortadan bir şey çıkar. Hani başarıyla kaydedildi, tebrikler, formu yolladınız, cart curt. Bu o. Material U I'da demiş ki kardeşim dur, ben M U I'nin React'in en iyi kütüphanesiyim. Ben zaten size yapayım. Siz gelin benden kullanın. Başka third party bir şey kullanmayın demiş. Gelmiş kendi e, bunun ismine de Snackbar demiş. E, zaten diğer yerlerde de Snackbar diye geçiyor. Gelmiş buraya çok güzel bir şekilde Snackbar'ını koymuş. Şimdi gelin daha fazla uzatmadan bu Snackbar'ın kullanımına başlayalım. Hemen geçtik. Example Snackbar dedik. <laughs> Snackbar R F C'ledik. Kaydettik. Ne yapıyoruz? App nokta J S'imizde bir önceki komponentimizi yorum aldık. Yorum alıyoruz. Yeni yarattığımız komponentimizi import ediyoruz. Sanki olmadı. Artık kendi gücü yetmiyor gibi. Sıkıntı yok. Biz de buradan import ederiz. Hiçbir şey bizi engelleyemez, durduramaz deyip gazı da veriyorum. İnşallah siz de ediyordur. Benim bilgisayarım artık dayanmıyor gibi çünkü. Geldik bakalım. Aynen öyle. Çok güzel. Importumuzu ettik. Geldik. Mükemmel bir şekilde de example snackbar yazımız buraya geldi. Şimdi bunun çalışması için arkadaşlar ee, birazcık use state'lerle de alakası var bu olayın. Onun için geldik. Şu kodu kopyaladık. Çalışmayacak. Onun için use state'lerimizdir. E, cart geri kalan her şeyi açmamız gerekiyor. Ama öncesinde bu komponentleri koyduk. Importlarımızı yaptık. Expand code'a geldik. Geldik, use state'imizi buradan aldık. Sonra handle click, handle close fonksiyonlarımızı da buradan aldık. Ekledik, kaydettik. Action diye bir şey varmış. Neymiş bu? Ee, şunu da aldık arkadaşlar. Bu herhalde bizim kendimizin şu action bu tarafta gözüken şey. Güzel. Aynen öyle. Geldik, bunu da koyduk. İkon butonumuzu import ettik. Bu action tam olarak şeyin de içindeymiş. Pardon arkadaşlar, yanlış yere kopyaladık. Buraya koyacağız. Close ikonumuz yok ya, bu kadar şeye gerek yok yani. Bu kadar şeye şeye yok yani. Yer yok. Bu, bu yeterli şu an. Aynen, şu an her şey tamam gibi. Bastık Open Snackbar'a. Bakın geldi. Bu şekilde. Şimdi bunun Text'i, mesajı burası arkadaşlar. Tamam mı? Buraya ben herhangi bir şey yazdığımda şunu da altı mil altmış saniye yapalım. altmış bin milliseconds altmış saniye demek oluyor. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Buraya geldi. Buradan inspect dedik. Bakıyoruz. Content message. Şimdi ben bunun içine yazı yollayabiliyorum. Değil mi? Harika. Ben bunun içine e, component yollayabiliyor muyum? Bakalım. E, const message diye bir fonksiyon tanımladık. E, tamam. Geldik. Return dedik arkadaşlar. Yeni bir component tanımlıyorum. Aynı dosya içinde de yeni component tanımlayabiliyorsunuz. Yani buna çok şaşırmayın. Bakalım burada yiyecek mi bu? Bakıyoruz. Bum. Vallahi arkadaşlar component'ta kullanabiliyormuşuz. Oh wow. Gayet gayet iyi. Geldik. Yapıştırdık buraya. Geldik. Avatarımı da koyayım. Aynen farklı farklı şeyler kullanalım yani. Bunu da görmenizi istemiştim. Grid'i de import ettik mi? Geldik. Bubum. Mükemmel. Hani burada da gene align item'dır. Herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Hani burada kendi snackbar yapınızı filan her şeyinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada her şey geçerli. Tabi şunu şöyle yapacağız. Spacing kullanmak istiyorsanız ne yapıyorduk? Değil mi? Şunları kullanıyorduk ve bir tane daha ana bir container açıyoruz. Container deyip içine bunu yapıştırıyoruz. Dada tam böyle mükemmel bir yapıyı şurada kullanabiliyoruz. Yani bu kadar karmaşıklığa gerek yok. Düz text de bastırabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Şimdi bu action'ı sil. Bu action ne? Değil mi? İlk önce ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bu action component'ı, yani adam bunu almış böyle koymuş. Yani böyle de yapabilirsiniz. Yani ıhı yani çok da problem değil. Fonksiyon olarak, variable olarak buraya gelmiş koymuş bu. Okey. Yani bir tane buton. Action'ın içine ne koyarsanız koyun şu tarafa gidiyor diyor. Yani bunu böyle yapmak zorunda da değilsin. Ama yani bu prop'u verdiği için action prop'unu kullanmanızda fayda var. Hani silersin. Bunu da buradan kaybolur. Hani e, anladınız değil mi? Buraya bile koyabiliyorsunuz aslında arkadaşlar. Şöyle. Şöyle gelsin hele. Grid item X S dedik. İçine container açtık. Hani grid item dedik. Sonra geldim buraya buton sil diye bir şey koydum.
Bakalım ne oldu? Aynen öyle. Message'ının kendisinin e, width'ine birazcık müdahale etmekte etmemiz gerekiyormuş. E, anladım. Yani şöyle de yapabiliyoruz. Snackbar'ın S X'ini size göstereceğim şimdi. Burada ne yapmış arkadaşlar? Biz nereden başlıyoruz bu olaya? Mesajdan. Mesajın bir üstünde ne var? Ha, gitti. Kaçmasana ya, dur. Heh, M U I Paper'la başlıyor. Snackbar Content Root buradan geliyor. Yani bunun içindeki şu class'a e, erişimimizi sağlayarak şu şekilde geldik. Width'ine bunun yüzde yüz dediniz. Artık sil de sağa kaydı. Hani bu kadar işi yapmaya gerek yok. Zaten adamlar bunun için size şey vermiş yani. <laughs> e, prop vermiş yani. Onu kullanmakta fayda var yani. Bu kadar bir prop'ta da aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Olayı tamamen bu. Ee, Open'ı bunun arkadaşlar biliyorsunuz state'ine bağlı. Yani hani bunu true da yapabilirsin full. Hani bunun açılıp kapanmasını aslında biz open state'ine bağladık. Auto hide duration var. altmış saniye sonra da gizlensin diyor. Bu o demek. On close var. Hani undo on close fonksiyonu var işte. E, kapatmanızı sağlıyor teknik olarak. Open'ı true'dan false'a çekmenizi sağlıyor. Message var. Dediğim gibi sol taraf şurası. Buraya yazı da yazabilirsiniz. Component da koyabiliyorsunuz. Action'da arkadaşlar sağ tarafa hani birazcık daha az uğraşmalı bir şekilde e, component'ır, buton filan koyabiliyorsunuz. Bunun olayı bu. Devam edelim. Başka neler varmış? Heh, bunun pozisyonunu da ayarlayabiliyormuşuz. Harika ya. Gerçekten büyük nimet yani bu. Geldik. Anchor origin dedik. Şuradan birazcık kopya çekelim. Şunlar top ve center'mış. Top ve center olacak şekilde yazdık. Ee, neye ötüyorsun? Şöyle yapınca çalışıyor musun peki? Tamam, böyle yapınca çalışıyormuş. Ben de gideyim. Şurada variable'larımı oluştursam vertical'a top desem filan mesela ne olacak? Let bu neymiş? Center. Ne diyor? Let is reversed word stream. Tamam, const diyelim biz. Çünkü bunları zaten güncellemeyeceğim. Bu haliyle kalacaklar. Done. Top'ta ve center'da. Top'ta ve left yaptık. Top'ta ve left'te. Top'ta ve right'ta yaptık. Top yerine center var mı burada? Bakayım.
Ne yokmuş. <laughs> Bottom'mış. Default'u bottom olduğu için aşağı geçti arkadaşlar. Bottom center. Şu şekilde hızlı hızlı deniyorum ki siz de fark edin. Şöyle ekliyorsunuz. Anchor'un origin'ine şurada olacak. Burada olacak. Şeklinde de bu, bu değil mi zaten? Bu, ha pardon. Şunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir tık yorulmuşum, ondan beynim çalışmamış. Kusura bakmayın. Yani şuna da gerek yok. Bu onun kısaltılmış haliydi zaten. Tamam. Aynen, hani bunu e, right dedim. Alsa aynen böyle. Bu da önemli, güzel. Çok kullandığımız şeylerden biri. Hmm, yani content content meh yani. <laughs> Otomatik dismiss filan, auto hide fonksiyonumuz. E, transition da ekleyebiliyoruz. Slide mesela nasıl ekleniyormuş? Onu ben seviyorum slide'ı. Geldim şöyle slide'ı buradan çaldım. Slide transition diye de bir fonksiyon varmış. Bunu da çaldım. Bir kaydettim bakayım. Kaydoldu. Sonra bunu şurada kullanmış olması lazım. Transition component klasik. Handle click fonksiyonu ne yapıyormuş? Transition'ı setliyormuş. O da zaten slide'ın kendisi. Yani biz buraya gelip bunu koyup eee, şunu verip bu bir dur bakalım, ben e, çok şey olamadım. Ha, oldu bile zaten. Tamam. Mük. Mesela bu up ya. Down olsun, bakayım ne olacak. Heh, şimdi çok çok güzel, çok seksi oldu harbiden. Değil mi? Bayağı iyi oldu yani. Tamam. Ee, customize edilebiliyormuş. Onu bir sonraki videoda göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Küçük bir örneğini verdim zaten. Third party integration'lara gerek yok zaten. Yani bu size büyük bir şekilde yetiyor olması lazım. Bakalım bir de şeyine, A P I tarafındaki dokümanına, props'larına. Ee, burada da bilmeniz gereken başka bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bir sonraki videomda Snackbar'ın S X'lerine bakacağız. Ee, çok feci şekilde mutation'a iğrenç bir hale getireceğiz. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Bay bay.